Sene 1960 Ali Haydar Efendi gözlerini hayata yummuş gitmiş. Kendisinden sonra büyük yaşta müritleri var. Büyük yaşta hocalar var. Ama Mahmut Efendi'nin yaşı genç olmasına rağmen Ali Haydar Efendi demiş ki benden sonra bu makamın sahibi sensin. Bu tekkenin şeyhi sensin demiş. Benim yapamadıklarımı sen yapacaksın. Oğlum Mahmut, bana nasip olmayan şeyler sana nasip olacak demiş. Mahmut Efendi'yi çekememişler. Kıskanmışlar. Ayağını kaydırmaya çalışmışlar. Peşine kadın takmışlar. Parayla onu çok denemişler. Ama hiçbir zaman hiçbir yerde taviz vermediğini görünce en büyük düşmanları bile cemaatinin içinde. Yani o posta, o makamda gözü olanların, o haset besleyenlerin bile, en şiddet olanları bile sonra Mahmut Efendi'ye ne olmuş? Mürit olmuş. Arkadaşlar, hayatımda hiçbir kadına namahreme şehvet nazarıyla bakmadım. Bu sözlerin sahibi takva denince akla ilk gelen Mahmut Efendi'ye aittir. Arkadaşlar, 90'lı yıllarda bir söylenti çıkmış. Mahmutçular diye. Cemaati, müritleri Mahmutçular olarak anılınca Efendi Hazretleri çok üzülmüş. Çok müteessir olmuş. Ve bir cuma hutbesinde, hutbede demiş ki Allah aşkına Mahmutçular diye bir şey çıkarmışlar. Allah aşkına soruyorum size, ben yeni bir din mi icat ettim? Mahmutçular demek ne demek ya? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın günlük hayatta tatbik ettiği 4000'den fazla sünneti var. Eğer 3 tanesini terk ettiğimi görürseniz arkamda namaza durmayın ey cemaat-i Müslümin demiş. Arkadaşlar, 4000'den fazla sünnet var. 3 tanesini terk ettiğimi görürseniz arkamda namaza durmayın diyebilecek kadar peygamber aşığı, sünnette ittiba denince akla ilk gelen neden Mahmud Efendi'ymiş? İşte buradan anlayalım. Bu sözü her baba yiğit söyleyemez.